Günaydın sevgili izleyenlerim. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bu güzel Bursa sabahından, bu sıcak Bursa sabahından hepinize sevgiler, selamlar. Beni soracak olursanız iyiyim ama bugün hava çok sıcak. Gerçekten Bursa'da aşırı derecede nem var. Ee, biraz dışarıda da işlerim var. Yeğenimle birlikte e, A V M'ye gideceğiz. Biraz işler var. Bahçede bir e, şey yapacağım. Kahve içeceğim. Allah nasip ederse inşallah. Biraz kendime gelmek istiyorum. Dün affedersiniz bayağı abur cubur yemiştim. Midem e, gerçekten çok kötü. Sadece sıvı tüketebiliyorum dünden beri. Yemek yiyemiyorum. E, ama kahveye de hayır diyemiyorum yani. <laughs> Biraz bahçeyle ilgilenirim. Hani otları falan ayıklıyorum. Çiçek e, işlerini çok seviyorum biliyorsunuz. Siz de görüyorsunuz. Çiçeklerim gerçekten çok güzel oldu. Maşallah diyeyim, nazar değmesin. Allah herkese isteyene nasip etsin, öyle diyeyim. Tabii ki ben de çok isterim. Hani kocaman büyük bir bahçem olsun. Çiçeklerle, ağaçlarla donatayım. Çok isterim. Hani çok sebze falan değil de çiçek ağırlıklı seviyorum. Hani böyle değişik güzel açan çiçekleri çok seviyorum. Rengarenk açan çiçekleri, sarmaşık türü şeyleri çok seviyorum. Ne bileyim, Allah hepimize inşallah böyle umut ettiğimiz şeyleri versin, sağlık versin, sıhhat versin, afiyet versin. Çocuklarımızla, büyüklerimizle hep beraber esenlikler içerisinde yaşamayı nasip etsin ya Rabbim. E başlayalım artık bugünkü işlere arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün Hatice Duru'ya ayırdık vaktimizi. Hep büyüklerle e, bayramlaşıyorduk. Küçüklerin de gönlünü almak lazım tabii. Onlar da gezmek, eğlenmek istiyor. Hatice Duru benim gibi tam bir kitap kurdu arkadaşlar. Hatice Duru ile birlikte kitaplara bakacağız, gezeceğiz, yiyeceğiz, içeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor.
Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar burası e, evimizin alt tarafındaki cadde. Media Market burası. E, karşıda Carrefour'sa A V M var. Oraya gideceğiz. Birlikte e, gezeceğiz Hatice Duru'yla. Hatice Duru zaten hazır beni bekliyor. Bu arada elimi de bırakmayacağı için e, daha çekimleri burada yapmayacağız.
Evet halacığım.
Caddeyi karşıdan karşıya geçtikten sonra tekrardan bakalım.
Evet.
Evet, Kika'ya geldik arkadaşlar. Hatice Duru henüz okumayı yazmayı bilmiyor ama e, okutturuyor vallahi.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tatlı şey.
Aa, iskelet kemiklerine bak gözüm.
Evet.
Aa, şu kemiklerine bak ya. Ay, çok tatlılar. Hala bunlardan bir tanesini alalım mı? Çok tatlılar.
Ay, Eda ablan korkar. <gasps> Müzeyyen Senar. Harika.
Hala bunu bana alır mısın lütfen? Çok şirin.
Halacığım önce bir geziyoruz.
Tamam, tamam peki.
Tamam mı?
Önce gezelim bir bakalım.
Sen çok akıllı hanım bir kızsın. Seninle geziyoruz böyle. Bakıyoruz neler var neler yok diye.
Bak.
Harika şeyler değil mi? Çok güzelmiş.
Harikalar. Aa, bunlar ne?
Onlar küçük hikaye kitapları.
Çok güzelmiş.
Masal kitapları. Seninle okuyacağız. Halacığım onları.
Bunu yapacağız, her şeye bakıyorum. Aa!
Kika burası arkadaşlar. Harika şeyler var gerçekten.
Evet arkadaş.
Bütün okul, kırtasiye, hediyelikler. Harika şeyler var gerçekten. Ah, nostalji köşesi on numara zaten. Stefan Zweig'ler burada.
Ben de kitaplara bak. E, bu ne böyle?
Gramofon halacığım o.
Mikrofonu.
Eskiden bunlar dinleniyordu.
Ya bir şu tarafa, ben bu taraftan böyle. Wow,
Koy halacığım yerine.
iyi.
Öyle koy, çekelim böyle onları da.
Böyle arkadaşlar hepsi var. Çok güzeller hepsi.
Evet.
O kapanabiliyor arkadaşlar. Böyle kapanıyor.
Çok güzel.
Kahve dünyası buradan girelim mi?
Yok halacığım, orası kahve dünyası değil. Burada puzzle'lar çeşit çeşit. Ve ailecek oynanabilecek oyunlar. Hamur oyunları.
Hala, hala.
Halacığım tamam. Tamam bir tanem dur.
Bunu bana alır mısın?
Tamam şimdi koy, önce bir geziyoruz halacığım sonra.
Vallahi çocuklarla buradan biraz zor çıkılır. Efendim halacığım.
Hala şey keşke mavi dondurma da olsaydı üstünde ya.
Ama bu çilekli çok güzel.
Tamam o zaman bugün de bundan yiyeyim.
Tamam, afiyet olsun.
Ay içiyor.
Biri Hatice Duru'yu durdurabilir mi lütfen? Çıkaramıyorum buradan. Halacığım hadi gidelim artık. Halacığım hadi lütfen. Emine ellerine sağlık.
Afiyet olsun Güler abla.
Teşekkür ederim kahve için.
Ben de teşekkür ederim.
Bayram mübarek olsun.
Güzel ikramların için.
Gerçi görüştük de kapı ağzında hemen şey yapamadık yani öyle.
Evet. Bayramımız mübarek olsun Güler ablacığım.
Amin inşallah.
Nice güzel bayramlara inşallah. Sağlıkla, mutlulukla.
İnşallah canım sağ olasın inşallah.
Bak bakalım tadına nasıl olmuş.
Bakayım.
Hadi bakayım.
Hmm. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun. E, bayram nasıl geçiyor Güler abla?
İyi vallahi dün kızlar vardı hastaneden.
Hmm.
Ha, onlar da
Ha, soracaktım ben de akşam bayağı bir gürültü geliyordu. Maşallah dedim bayram <laughs> bayram telaşesi var herhalde diye düşündüm.
şey çok çok komikti ya. Çok güldük onlarla da ondan.
Ha, olsun.
Komik komik şeyler oldu. Zaten Zeliha çok komik bir kızdır yani.
Evet,
Ona öyle güldük.
evet. Ama güzel bir şey.
Sizin ha, siz de bayağı kalabalıktınız bugün.
Ha, bugün birazcık yeğenler dördü bir araya gelince Allah'ım birine sus diyorum, biri dinlemiyor, birine sus diyorum, biri dinlemiyor. Hepsi çığlık çığlığa dedim en sonunda. Şimdi geliyor dedim ev sahibi. Şimdi çıkacak yukarı dedim, bizi kovacak evden dedim.
Ben onları var ya şu çapraz komşuların torunları sanıyorum ben de.
Aa, aa, ay Allah'tan.
Eda uyuyordu. Ondan sonra dedim vallahi duyarsa şimdi dedim çıkar yani.
Ay, vallahi çıkar çünkü yani uyuyan insan.
Çıkardı uykuda. Evet.
Ben anlayabiliyorum yani. Sonuçta nöbete gidecek.
Ya ben çok etkilenmiyorum gürültüden zaten de.
Ama yine de insan hani şimdi hani hiç gürültüsüz bir ortamdayız ya biz. E şimdi bir anda bir arada geliyorlar, toplaşıyorlar. Canları sağ olsun gene bir şey demiyoruz ama hani ne kadar anlayışlı bir insansın gene.
Evet. Ne olacak artık o kadar.
Güzel bir davranış. Başkası olsa çoktan <laughs> kapının önüne koymuştu gibime geliyor.
Yok canım, olur mu öyle insanlık hali.
Öyle.
Çocuklar her türlü gürültü eder.
Tabii çocuk o. Çocuk o dinlemiyor ki.
Dinlemez ki. Bugün ben Hatice Duru'yu götürdüm Carrefour'a.
Hmm.
O şeye bir girdi. Onu da alalım hala. Bunu da alalım hala.
Feleği şaşmıştır etrafındakileri görünce.
Bir de kitapçıya girdik. Çok seviyor kitapları falan.
Maşallah. E tamam halasını buldu tamam.
O dedim ha onu da alalım. Vallahi dedim bir şey alacaksın Hatice Duru.
Yok.
Sonra da hadi iki şey oldu gene. Sonra baktım bir daha diyor. Dedim Hatice Duru bak yarın nöbetçiyim dedim. Öbür gün çıkaracağım seni. Böyle yaparsan dedim götürmem bir daha dedim. Tamam hala istemiyorum hala dedi bir daha dedi.
Ay aman Allah'tan anlayışlı.
Tamam dedi. Vallahi
Vallahi bizimkisi ba- küçük ya biraz yani ne bileyim Hatice Duru'yla aynıdır. Gerçi Hatice Duru kaç yaşında Güler abla?
altı yaşına girdi.
Tamam bizim Eslem'le aynı yaşlardalar. Abimin kızı Eslem Allah'ım onunla mesela bir yerlere gidiyoruz. O da öyle. Hemen bir oyuncak, hemen bir e, ne bileyim çikolatadır bilmem nedir.
Hani böyle bazı zaman diyorum ki yani param yok alacağım. Hani sırf hani nasıl diyeyim, hani çocukları kandırmaya böyle plastik plastik şeyler satıyorlar ya, onun için diyorum hani. Hani bazı şeyleri tabii ki ben de istiyorum alayım ona. Hoşuma gidiyor gitmiyor değil. Ama bazı yarayışsız şeyleri de izin vermiyorum. Param yok diyorum. Yapacak bir şey yok. Başka türlü anlamıyor.
Dinliyorlar canım. Hatice Duru da dinliyor benim. Param yok desem e, şey yapmaz, ısrar etmez zaten.
Dinliyor Evet. Evet. Gerçi paramız var olsa da yok diyoruz çocuğa.
Hmm. Bir de çok yağcı biliyor musun? Eskiden benim yanıma yaklaşmıyordu bu Rize'de otururken.
Hı hı.
Şimdi en sevdiğim halam gelmiş diye bağırıyor.
Şimdi tamam. E tamam. Şimdi her istediği yapılıyor.
Hı.
Her yere gidiliyor.
Bir de yakınız ya ondan aslında Perihan da çok seviyor.
Evet.
Perihan halasını da çok seviyor.
Evet.
Ya onu da çok seviyor ama e, işte öyle çocuklar işini biliyor.
Hmm, evet bir tane daha hala var değil mi? Hmm. Vallahi aynen. Vallahi bizimkiler de öyle. Olsun bilsinler ya. Onlar çocukluklarını yaşasınlar. Biz bazı şeyleri yaşayamadık. Bari onlar yaşasın diyorum bazen.
Evet.
Hani ta çok şükür yaşamaya çalıştık ama her ne kadar bu kadar bolluk yoktu bizim zamanımızda.
Tabii. Çikolata da alsana Emine.
Ay, teşekkür ederim Güler abla.
Vallahi sayın kanalımın izleyicileri diyeyim. Size de buyur etmek isterim ama gerçekten şey ayıp olmuyor inşallah böyle de yapıyoruz ama.
Çok güzelmiş. Ben tadına bakayım. Hı hı. Olsun ya, bayram yani çikolatası sonuçta bu. Herkesin evinde vardır.
Evet. Sen yarın işe gidecek misin Emine?
Gideceğim, bize iki gün izin verdiler.
Sizin yoğundur ama ya.
Evet, yoğun oluyor bizim.
Şey restoran bayağı da büyük bir restoran.
Evet. Bizim restoranımız maşallah.
Vallahi.
Kurbanbayramı olsun fark etmiyor.
Arabam olsa vallahi oraya gelirim ben ama arabam yok.
Her zaman beklerim.
Ters biraz yol olarak ters yani.
Evet. Biraz ters kalıyor aynen gidiş geliş.
Hı hı.
Geliş sıkıntı değil de gidiş biraz sıkıntı oluyor. Artık beklerim diyeceğim ama taksiyle bir gün gelirsin inşallah. Yarı yoldan taksiye bin.
İnşallah. İnşallah bakalım.
Teşekkür ederim Güler abla. Kesene bereket.
Afiyet olsun amin canım inşallah.
Bayram çikolatası süper.
Afiyet olsun. Evet. Bayramın ikinci günü akşamı bir araya gelebildik sonunda çok şükür. Siz de Burdur'daydınız değil mi Mehmet?
Evet, geldik.
Ancak gelebildiniz.
Bayramınız mübarek olsun.
Sağ ol.
Şöyle.
Ah benim kardeşcağızım da buralardaymış.
Evet, evet abla. Bayram mübarek olsun.
Ha, elimizi öptürmeye gelelim yani değil mi?
Yo, estağfurullah. Olur mu öyle şey?
Ha.
Bayram mübarek olsun ablam.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Senin de bayramın mübarek olsun.
Sağ olsun. <laughs> Sağ ol. Sevgi abi.
Artık bakalım yarın nöbetçiyim ben, öbür gün görüşürüz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Valla arkadaşlar ne diyeyim, ben bugün bu videoyu bu saatte artık kapatayım. Saat on ikiye geldi çünkü. Ee, tekrar başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın diyorum. Sağlıkla kalın. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.